Yağmur dindi. Yol kenarındaki yüz yıllık ıhlamur ağacının gülümsemesi buradan görünmekte. Böğürtlenler yeni meyvelerini hazırlamakla uğraşıyorlar. İtalyan amcanın bahçesindeki sarı güller bizim kayadaki evimizin güllerini hatırlatıyor her önünden geçişimde. Komşumuz Sebla Hanım'ın evi önündeki zeytin ağacı ne zaman meyveye gelecek diye tarih tutulmuş. Her yer yemyeşil. Yeşilin her tonu resmi geçit yapıyor gözlerinizin önünde. Her evin önü bahçe. Hatice Hanım'la gezerken not veriyoruz her birine. On üzerinden. Tenkide tahammül gerek. Gıyaben de olsa komşular haberdar oluyor övmekten, yermekten. Arkama bakıyorum çoğu zaman. Neler bırakmış, kimlerden ayrı kalmışım. Dost diye on numara verdiklerimden kim aramış, kim sormuş halimizi, kim iki satır yorum yazmış göz nuru döktüğümüz cümlelere. Kim, ben gurbette değilim, gurbet benim içimde şarkısına eşlik etmiş bir sonbahar akşamında. Duvar yazıları vardır çok şeyler anlatan, onları ararsınız bazı zamanlar. Başınız sıkıştığında dostlarınızın kapısını çalın. Kapı açılmazsa gözünüz açılır diye türkü çağırasınız gelir. Sarraflıkta altının değeri ayarla ölçülür. yirmi dört ayar altının saf hali. Rahmetli babam bazı insanlar için penez tabirini kullanırdı. Altının taklidi, teneke anlamına gelmekte. yirmilik, otuzluk diye söylenen altınların penezlerini yapıp işgal kuvvetleri askerlerine maaş altında dağıtmışlar. Ticarette çok karşılaşınca babam bazı kimselere bu penez adını uygun görmüştü. Tam isabet. Hariciye Nazırı Mustafa Reşit Paşa, Gülhane Hattı Hümayun'u okuyup Osmanlı'da yeni bir dönem Tanzimat başlıyordu. İşte bu dönemin iki önemli ismi Ali ve Fuat Paşalar bizim ilgimizin iki mimarı oldular. Bilhassa Keçecizade Fuat Paşa devlet adamlığı yanında esprili kişiliğiyle bizi kendine bağladı. Üçüncü Napolyon Fuat Paşa için şöyle demiştir. Hiçbir mevzu yoktur ki Fuat Paşa kadar zarif ve veciz anlatılabilen bir diplomat dünyanın hiçbir yerinde bulunsun. İmparatoru bu sözü söyleten bir anekdot anlatılır. Bir toplantıda Napolyon Paşa'ya sorar. Paşa, Girit'i kaça satarsınız? Keçecizade hiç düşünmeden aldığımız fiyata der. Malumdur ki yirmi dört yıl süren Girit kuşatmalarında iki yüz kırk dört bin şehit vermişiz. Aldığımız fiyat budur.
İnsanları tarif ederken bir takım sıfatlar kullanırız. Bunların içinde babamın penez tanımı gibi değerli madenleri sayarız. Altın gibi, elmas gibi, pırlanta gibi. Fuat Paşa Ahmet Vefik Paşa'yı sorar Padişah Abdülaziz. Ahmet Paşa kulunuz değirmen taşı cesametinde bir pırlantadır hünkârım der. Ne yüzük taşı olur, ne binek taşı. Ama yine de bir pırlantadır. Bize de bazıları soran olursa vereceğimiz cevap Keçecizade gibi olacaktır sanıyorum. Ama yine de bir pırlantadır ilave sözü olmayacak. Orası muhakkak. Bazıları da rahmetli babamı hatırlatacak. Penez lakabı eklenecek isimlerin başına. Bu hafta nevaleyi ortaya serdik. İsteyen istediğini alsın diye. Acısı var, tatlısı pek fazla değil. Ortaya karışık deyince rahmetli Arzuhalci Necdet Bey gelir hatırıma. Oğlu rahmetli Ender, dünya ve ahiret kardeşimdi. Bir yaramazlık yaptık herhalde. Çağırdı, yazıhanede yan yana oturttu bizi. Bu yaramazlığı kim yaptı diye sorguya gerek yok çocuklar. Size iki amanın hikayesini anlatayım. İki ama lokantaya gitmişler. Garsona ortaya konacak iki porsiyon köfte söyleniyor. Mis gibi kokular içinde köfteler gelmiş, oturmuş masaya ve de başlanmış tüketilmeye. Biraz sonra amanın biri arkadaşına sitem ediyor. Hey arkadaş, köfteleri ikişer ikişer yemektesin bakıyorum. Nereden bildin? Ben de aynısını yapıyorum da. Bu anekdot yetmiş yıldır hatırımda. Bir yaramazlık bölüşümün bundan daha güzel anlatımı olabilir mi? Ölenlere rahmet dileyelim, mekanları cennet olsun.